Cem kardeş, hayırdır, işler nasıl gidiyor?
Vallahi abi işler iyi ya. Sen kendi işinden haber ver.
Abi ben buraları toparlıyorum. Aynı zamanda ekiyorum yani, boş durmuyorum kardeşim.
Sen ne ekiyorsun yine abi? Yine mi kanola?
Kanola ekiyorum kardeşim. Kanola ile birlikte parayı vuracağız. Bundan sonraki bölümde muhtemelen satış olayına geçeriz değil mi Cem?
Aynen, bir satış olayına girelim de parayı vuralım be abi. Şimdi ne kadar paramız var ki bizim?
Abi şu an otuz bir bin dört yüz kırk dokuz euro.
İyi abi, güzel. Fena değil.
Aynen abi.
E, Depoda da var bayağı bir şey.
Şöyle bir çevirelim.
Onları da satarız abi. Güzel vururuz parayı ya.
Aynen ya. Artık vuralım parayı Cem.
Vallahi vuralım abi. Bak şey de doldu şimdi.
<laughs>
Bayağı bir hasat çıktı ya bizim bu kanoladan.
Çıktı mı kardeşim? Ben şunu işçiye kilitleyeceğim.
Aynen.
Sen çalış biraz.
Ş- Şey nerede abi?
<laughs>
Römork nerede bizim?
Getiriyorum abi hemen. Hemen şuradaydı. Hop bir dakika dur.
Abi sen onu işçiye kilitledin de bak o gidecek şeyleri de alacak ha.
Evet. Oo ciddi misin lan, doğru ya. Tamam, unuttum onu ya.
Dur dur. Şimdi bir tur gitsin de abi geri gelmesin.
Tamam, onu izleyelim bak. Ondan sonra bizi taklaya getirmesin Cem.
Vallahi abi o senin suçun olur. İşçiye güvenip veren sensin. Bu arada bizim kanolalar hafiften çıkmaya başladı. Böyle dik, ektik ya abi.
Hangisi abi?
Yeşil yeşil görünüyor bende şu an.
Ciddi misin?
Yani tam durduğumuz alan ya. Hop.
Aynen aynen. Şu an <laughs> bende de göründü.
Abi bak bende daha önce görünüyor abi.
Evet. Bu oyun beni adamdan mı saymıyor, ne iş?
Vallahi artık ben bir şey diyemem.
Ne oldu Cem Baba, yanaşamadın?
Abi <laughs> abi dur hareket etme.
<laughs>
Dur dur dur. Etme abi.
Tamam kardeşim. Yapıştır.
Hop tamam. Yanaştım abi işte böyle yanaşırlar.
Evet, çok güzel kardeşim. Bu bizim taklitçi ne yapıyor orada, durdu.
Abi durdu mu?
Ya ben zamanı hızlandırmıştım şu ilerideki kanolanın büyümesi için.
Ha aynen orası da büyümemişti değil mi?
Aynen, bir ucu büyüdü. Yalnız diğer taraf yine kalmış kardeşim ya.
Neyse abi şimdilik dursun o. Sen o şey yapma yani onu işçiye verme de yeter abi yeter ki yani.
Aynen aynen. Sen topla da en son ekeriz ya. Dur bakalım.
Aynen. Şimdi iyice orası da çıktı ya karışmasın.
Aynen abi. Sıkıntı yok.
Bizim işçinin kafa çalışmıyor zaten biliyorsun.
Abi bunların kafası nereye çalışıyor ben anlamıyorum ki zaten. Aldığı paraya bakıyor adam.
Vallahi abi ben bilemem artık nereye çalışıyor kafası.
Evet Cemcim, kanolamızı aldık güzel bir şekilde. Ben hemen şunu şöyle bir çekeyim. Şimdi biz burayı güzel bir şekilde ilaçladık.
İlaçladık mı abi sen?
Aynen aynen ilaçlamıştım.
Ektiğimiz yerleri şey yaptın mı?
Aynen. İlaçlamıştım kardeşim. Ne yapacağız?
Tamam abi.
Sen orayı toparlayacaksın.
Ben toparlıyorum zaten. O toparlayalım da şey yapalım artık ya. Satış işini ben merakla bekliyorum. Acaba ne kadar para verecek bize?
Güzel para kazanacağız ya. Depoda da vardı zaten. Oyunun başlangıcında kendisi veriyor ya Cemcim.
Aynen abi. On, onları da satacağız değil mi?
Üstüne biz de iki... Aynen. Üstüne biz de iki tarla ekledik.
Abi bu
Güzel oldu yani. Hop.
abi uçtakiler çıktı görünüyor da alınmıyor abi.
Şöyle yapacağım. Ciddi misin?
Valla bir kısmı alınmadı orada bak.
Bende çıkmamış görünüyor.
Çıkmamış mı görünüyor sende?
Aynen. Buraları yeşil yeşil abi.
Ben şu an abi işte yine oyun bize şey yapıyor ama.
<laughs> Dur bakalım, ben bir yüz yirmi x'e aldım. Ya,
Al onları hemen çıksın abi.
ya bu oyunun da böyle tuhaf bir bug'ı var ya.
Aynen tuhaf tuhaf bug'ları var ya. Sağ solu belli olmuyor. Bak burası da alınmıyor bende. Bir kısım alınmadı.
Ciddi misin?
Yok gerçi orayı alamamış da olabilirim de neyse ya.
Yok yok, sallama sen de şimdi abi.
<laughs> Abi, yok tamam o benim suçumdu alamamışım.
<laughs> Abi burası büyümedi ya.
Orası büyümedi mi?
Böyle kaldı kardeşim.
Abi yoksa bu al işte bak alınmıyor. Bu tarlada mı şey acaba? Sıkıntılı.
Herobrine.
Herobrine'lı tarla.
<laughs> Aynen. Şimdi abicim o zaman ben senin aldığın yerlere ekeyim. Güzel bir şekilde.
Sen ek abi.
Aynen şöyle bir olaya girelim kardeşim.
İyice burası da çarpık çarpık oldu ya. Şunların hepsini bir alalım da düzelsin tarla.
Aynen. Evet Cem, bayağı özlemiştik değil mi ya?
Aynen abi. Farming'i özledik. Ee, şu an kaçıncı bölümdeyiz?
Abi şu an altmış altıncı bölümdeyiz.
Ha sen öyle gidiyorsun. Ben tabii bu benim için dördüncü bölüm olacak abi.
Sen sezon olayı yaptın değil mi?
Yo ben sezon olayı yapmadım. İlk sezonu ben kayıt etmediğim için hani bunu komple birinci bölüm diye başlattım abi.
Aynen kardeşim, sıkıntı yok.
Şuradan gideyim römorka boşaltayım. Çabuk doluyor ya. Güzel oldu bak bu hasat.
Aynen. Abi sen niye ekmiyorsun? Gözünü seveyim ya. Şöyle biraz havaya kalk.
İşçi, işçiye verirsen eklemez abi. Şey eklemez diyorum ekmez.
<laughs> Yok, işçiye vermedim de şeyi çalıştırmayı unutmuşum. Dur bakayım. Hop. Ver gazı.
Ben bunu yine römorka şey yapıyorum abi akıtıyorum.
Aynen işte bu kardeşim ya. Tamam, sen onu römorka gönder abi. Ondan sonra olaya gireceğiz. Abi gözünü seveyim. Bu yüz yirmi x'te kaldı ama. Yok. Diğerleri solacak ya. Şöyle yapayım.
Abi dur. Ee, Ben geliyorum hemen. Alayım da şunlar solmasın ya.
Aynen aynen. Sen onları al kardeşim. Ben zamanı durdurdum zaten.
Abi gözünü seveyim nasıl bir lag oldu biraz önce.
Ciddi misin?
Aynen. Neyse abi şu an sıkıntı yok da şey yapalım dur. Hop, hop ne oldu? F'ye mi basıyorduk ışık açmak için aynen.
Aynen. F tuşuna basıyorsun kardeşim.
Abi şey diyecektim. Römorku gidip boşaltabilecek misin ya?
Ben hemen alayım abi onu. Nerede o? Evet. Tamam kardeşim.
O doldu da çünkü yüzde doksan sekiz mi? doksan yedi falan da olmuş olması lazım.
Evet. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Bayağı da bir kanolamız birikti Cem'cim.
Aynen kanola birikti, onları satalım ya, gözünü seveyim.
Bunların hepsini okutacağız abi. Güzel para kazanacağız ya.
Abi hatta dediğim gibi şu şeyi yakalayabilirsek e, yüksek fiyata alıyorlar ya, bak oradan iyi parayı vururuz, ben sana söyleyeyim.
Vallahi abi ben de onu bekliyorum zaten ama herhangi bir şey çıkmadı ya.
Değil mi?
Henüz.
Geçen geçen sezonda mis gibi çıkıyordu sürekli, hepsini kaçırıyorduk işte.
Bizi adam yerine saymıyorlar galiba abi.
Aynen, biz ne zaman diyelim böyle işte kaçırmayacağız falan, indirim yapmazlar.
<laughs> Değil mi? Ondan sonra sıkıntı oluyor kardeşim. Evet şimdi şöyle bir yapalım hemen.
Bu arada bu tarlanın bitmesine az kaldı, haberin olsun abi.
Ya Cem'cim bizim depo neredeydi ya? Evet tamam buldum.
Ya ben bile abi bak hiç yerini sormadan gidip kaç kere boşalttım onu. Sen yani.
Gözünü seveyim karanlıkta göz gözü görmüyor ya. Ne diyorsun sen?
Değil mi? Karanlık olunca biraz işler değişiyor abi.
Aynen abi bu da zaten simsiyah böyle bacaları macaları falan.
Tam korku filmi gibi.
Herobrine.
Slender'da da <laughs> vardı ya öyle bir yer abi.
<laughs> Değil mi abi? Abi Slenderman modu olacakmış burada falan. Geliyormuş tarlaya.
Abi gözünü seveyim. Çalışırken dadanıyor falan sürekli.
Aynen geceleri çıkıyormuş falan.
<laughs> Abi güzel olabilir bak, yaratıcı modlar.
Abi üç harfli falan geliyormuş Cem.
Abi yok tamam, gözünü seveyim. O kadar da değil abi.
<laughs>
Şimdi ben ben tek yaşıyorum evde biliyorsun.
Tırs, tırstın değil mi abi?
E tırsırım tabii abi.
<laughs> Evet şimdi şöyle bir yapalım. Şurayı bir alacağım Cem'cim.
Al abi, ben de son kalan sırayı alıyorum. Ortada biraz bıraktım, bir de şu uçtakileri alacağım daha sonra.
Tamam kardeşim.
Hop bu yine doldu. Römorku nereye bıraktın abi?
Getireyim abi hemen. Hop.
Sen onu depoya mı bıraktın, bak onu boşaltıp?
Abi iyice römorkçu başı olduk. Depoya bırakır mıyım kardeşim? Tarlamıza getirdim. Ben çalışkan bir adamım.
Ha orada mı? Tamam dur abi.
Aynen abi. Hop.
Dur dur dur. Ben geliyorum. Biraz daha, neyse tamam.
Sen biraz daha gideyim mi?
Aynen biraz daha git abi. <laughs> Ulan uğraştığımız şeye bak ya.
<laughs> Aynen ya.
Heh tamam.
Yalnız sen bu yanaşma işini iyi çözdün Cem.
Aynen bazen güzel yanaşıyorum da abi. Bazen ben de ayarını tutturamıyorum artık.
Yok yok güzel oynuyorsun ya. Benden pro oldun yani.
Ha yanaşma işinde öyle de. Diğer işlerde.
Aynen ben şimdi onu on saat uğraşsam yanaştıramazdım. Elemanlar da zaten böyle kafayı yerdi yani.
<laughs> Aynen. Ama abi sen römorku yanaştırmaya çalışıyorsun. Öyle bir sıkıntı var yani.
Evet ben daha zorunu tercih ediyorum. Çünkü ben risklerin adamıyım o, o yüzden.
Aynen değil mi? Zor iş bizim işimiz.
Evet. Lafı da böyle çevirmiş olalım kardeşim.
<laughs> Aynen hadi bakalım.
<laughs> Evet şöyle bir bunu bırakayım ben tekrar buraya. Bak ne güzel hiç aracımız yok. Anında geçiyorum abi tap tuşundan bizim ihtiyacımız olan araca.
Abi aynen ben de onu düşündüm ya ilk bölümde.
Değil mi?
Eskiden neydi öyle tap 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 yapıyorsun, bir türlü bulamıyorsun.
Aynen ya.
Kaçırıyorsun arada falan.
Paso tablıyorduk kardeşim.
Şu an ne rahat yani, üç beş araç var, şak diye biniyorsun.
Aynen. Hop şöyle bir döneceğim.
Şimdi Cem'cim ben hemen geliyorum kardeşim şuraya. Sen buraları almıştın zaten.
Tamam abi.
Bunlar çıkmayacak galiba.
Şeyler mi?
Aynen bunlar çıkmayacak abi. Adım gibi eminim.
Ha u- uç taraf.
Bu birinci bölüm, birinci bölümde de bug'a girmişti bu.
O zaman al abi.
Hala bug'da yani.
Çünkü bende çıktı görünüyor, sende çıkmadı görünüyor. O yüzden orayı al gitsin ya.
Aynen aynen yapıştır.
Bizi ne zarara sokacak Allah aşkına.
Gözünü seveyim, o kadar parayı vurmuşuz biz zaten ya. Şöyle bir gireceğim. Can buraları almamışsın abi, ben sıkıntı yaşıyorum bak buralarda.
Dur dur abi dur geliyorum bir dakika. Hop ya abi senin lafına yetişeyim diye.
Ne oldu? Taklaya mı geldin?
Burada yok yok gelmedim.
Hop şöyle bir döneceğim.
Hop geliyorum bir dakika.
Döneceğim.
Nereyi almamışım?
Abi gözünü seveyim bak görüyor musun? Tam arka taraf. Böyle yarımdan başlamak zorunda kalıyorum. O yüzden sıkıntı oluyor bana.
Abi iyi de işte ben de orası birleşik duruyor yani. Şu ortada da bir yer bıraktım. Şurayı alıp geliyorum.
Tamam abi. Şöyle bir döneceğim. Evet çok güzel.
Tamam burayı da aldık.
Evet şuraları bir alalım kardeşim. Evet gece gece çalışıyoruz arkadaşlar.
Abi cidden saat on iki otuz sekiz bak oyun içinde. Gece yarısı.
Hatta sen oraları alırken ben yüz yirmi x'i alayım.
Al abi.
Hafiften sabah olsun.
Aynen ya sabah olsun. İçimiz karardı burada.
Aynen. Hop şöyle bir şey yapalım. Evet güzel bir şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım parayı vurabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz.
Şeyi dikeceğiz artık ya.
Değil mi? Bu sezonun sonunda harbiden olayı vuracağız Cem.
Bu arada ben bunu da hallettim abi. iki üç küçük parça kaldı da onlar bizi zarara sokmaz. Gerek yok.
Yok yok. Zaten onlar çıkmamış görünüyordu ya.
Yok yok arada böyle nokta şeklinde iki üç küçük parça kaldı almadım.
Yok yok. Onlar bir sıkıntı olmaz ya artık. Her türlü hallederiz.
Aynen abi ben gidiyorum.
Tamam.
Römorka doğru.
Tamam kardeşim.
Şu gün doğumunu izlemek istiyorum ben ya.
Gün doğumunu mu?
Aynen.
Abi daha çok var, gözünü seveyim, çalış ya.
Abi gün doğumunun çok vardı yani onun hazırlığı da var izlemek için bak. Böyle
Ne yapacaksın abi? <laughs>
duracağım kendime güzel bir yer bulacağım. Öyle çalışmak da olmaz. Ben sürekli çalışıyorum kaç bölümdür yani abi.
Oho abi. Sen koftiden iş yapıyorsun Cem. Olmadı bak şimdi.
Abi kofti mofti değil. Biraz da bırak dinlenelim şey yapalım.
<laughs>
Gözünü seveyim yani.
Doğru diyorsun kardeşim. Bayağı bir çalıştık ya.
Aynen özellikle ben yani.
Özellikle sen zaten, evet doğru diyorsun.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Abi çalışmadın diyemezsin şimdi gözünü seveyim.
Çalışmadın Cem.
Ya bırak abi ne çalışmadım.
<laughs> Zaten çanak anteni de çektirtmedin eve abi.
Değil mi?
Hiçbir şey de izleyemiyoruz. T R T bir anca, başka bir şey yok.
Abi neyine yetmiyor T R T bir gözünü seveyim.
Amerikan ya da T R T bir izliyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ben bu römorku boşaltmaya gidiyorum abi, haberin olsun.
Tamam abi, sen boşalt bakalım. Şöyle biraz ben sağa kaykılım.
Zaten biçer döverlik bir işimiz yok değil mi şu an?
Şu an için yok Cem'cim.
Aynen. Bak gün doğumunu kaçırtacaksın bana ya.
<laughs>
Saat dört buçuk şu an.
Evet, çok deli çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir satış işlerine de girişirsek yeni cihazlar, yeni heyecanlar, yeni maceralar olacak.
<laughs> Hadi bakalım.
Yalnız Farming Simulator oynuyoruz ha. Sanki uzaylı istilası olacakmış gibi.
Ay- Aynen. Yeni heyecanlar falan.
Heyecanlar falan. Evet, ibreyi köküne vuruyor abi şu an.
O bir dakika. Abi şu gün doğumuna bak gözünü seveyim ya.
Hemen bakayım kardeşim. Böyle traktörümün arkasından boynum koptu yalnız arkayı döneceğim diye.
Abi ne güzel şu görüntüye bakar mısın?
Benim eleman üç yüz altmış derece kafayı çevirebiliyor.
<laughs>
<laughs> Evet, gerçekten çok güzel ya.
Aynen oyun güzel ya. Amerika tarlasında farklı bir güzel abi.
Ya burası biraz daha ferah geldi bana ya.
Aynen aynen bana da. Diğer tarla da güzeldi şimdi. Bu harita biraz daha hoşuma gitti benim, ne yalan söyleyeyim.
Aynen.
Biraz herhalde tarlalar büyük ya abi. O yüzden de oluyor olabilir bak.
Evet, tarlalar çok büyük Cemcim ya. Gerçekten bayağı bir büyük yani.
Ben senin arkandan ilaçlama işine girişeyim mi abi?
Evet abi, girişebilirsin aslında.
Diktiğin yerleri ilaçladın mı sen?
Aynen, onları ilaçlamıştım. Ya şurası yağmuru yumru oldu abi.
Abi boş boş dur.
Bir türlü tutturamadık ha. Dur bakayım şöyle geç.
Abi sen ne yani?
<laughs> Evet, kes tıraşı abi. Ver gaza ya. Abi sıkıldım, gözünü seveyim. Biraz işçi yapsın.
Abi ben de
Sabahtan beri buraları şey yapıyorum ya. Cem ilaçla bakayım abi.
ilaçlıyorum abi, ilaçlıyorum.
Oo, üstüme de sık abi, mikroplar ölsün. Oo, mis gibi mis gibi mis gibi.
Aynen abi. Seni de ilaçlayayım.
<laughs> Mis gibi mis gibi, ne güzel. Evet. Beni de ilaçla, büyüyüm Cem.
Aynen abi büyü. Hızlı hızlı büyü.
Bührerimizi alma Cem.
Abi ne oldu? İlaç mı bitti?
Olabilir. Sağ altta.
Aynen abi. İlaç bitti, ilaç bitti.
İlaç mı bitmiş? Sen onu bir refil yap kardeşim.
Nereden? Mavi tanktan mı yapıyorduk?
Aynen abi. Mavi tanktan yapıyorsun.
Bu arada bunlar çıkmaya başladı bak.
Cem, senin gidişini böyle sarı sarı kanolanın arasında çok duygusal bir şekilde görüyorum.
<laughs> Aynen. Abi sıkıştım.
Bu arada ben şöyle hızımızı düşüreyim.
Ya buradan bir dakika doldurabilecek miyim? Suni gübre spreyi doldur. Hah tamam.
Aynen.
Tamam tamam.
Doldurabilirsin kardeşim de sen nasıl çıkacaksın oradan?
Yo, geri geri çıkacağım işte. Tarlaya gideceğim oradan.
Abi bana zam yap.
Ne zamı abi?
Abi zam bin beş yüz bir kullanıyorsun.
Abi ne zamı? Gözün seveyim. Espri mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ama bu çok iğrenç bir espriydi değil mi? Hiç gülmedik.
Abi nerede yazıyor zam diye ben ben okuyamadım ki.
Ş- şeyde yazıyor abi senin bu arkadaki.
Ha, burada yazıyormuş bin beş yüz bir diye.
<laughs> Aynen zam bin beş yüz bir. Neyse jeton paraşütlüydü yeni düştü.
<laughs> Aynen. Ben de diyorum ne diyor bu adam? <laughs>
Evet Cem, çıkabilecek misin oradan?
E çıktım abi işte tarlaya gidiyorum.
Vay, yani ben proyum bana laf atma oradan diyorsun.
E, Yok, pro olmaya gerek yok ki abi <laughs> gözünü seveyim.
Yalnız var ya mühürlerle nasıl bak şey atıyorsun, spin atıyorsun ya.
E, işte abi o da ayrı bir iş yani. Bu ilaçlıyor mu şu an?
Tamam işçi uza. Maaşına zam, işine son verdim. Ben çalışacağım abi.
Aynen abi boş ver ya.
Evet düzeltmiş buraları bu güzel. Ara, arada bırakmış gerçi ama.
Ben de şöyle bir ilaçlama işine girişiyorum.
Oo mis gibi ilaçlıyorsun Cem.
Aynen abi. İlaçlanmadık ya.
Gayet güzel.
Çift kat çekeyim mi hatta böyle?
Yok abi çift kat gözünü seveyim. Ondan sonra ilaç bitti diyorsun bize kilitliyorlar.
<laughs> Aynen.
Bak yirmi sekiz binimiz kaldı.
Oha, o kadar para mı gidiyor ona?
Aynen. E, İşçiye de verdim ya o da almıştır ya.
Oo. Abi işçi almıştır şimdi. Bu beni suçlama. Tamamen onun suçudur yani.
<laughs> Evet şöyle bir dönelim.
Buralar ekildi mi ya? Buraları da ilaçlıyorum bak. Ha aynen.
Ekilmiş mi abi?
Aynen aynen. Yeşil yeşil çıkmayınca.
Şimdi Cem biz e, burayı toplamadan önce muhtemelen satış işine geçeriz bir sonraki bölümde.
Aynen abi çünkü bayağı bir şey birikti. Onları da o dandik römorkla mı götürüp satacağız?
Bir tane daha alacağım ucuzundan abi. Onunla beraber atacağız yani seninle birlikte.
Aynen bir bu. Aynen abi.
Bu arada arkadaşlara soralım. Nereye satalım arkadaşlar? En çok neresi veriyor? Hatta şöyle ben haritadan göstereyim abi. Bir önceki bölüm tren istasyonuna bakmıştık Cem.
Abi biri şey demişti bana sanırım.
Ne demişti abi?
Ee, un değirmen mi un mu yapıyorum? Şöyle bir olay varmış burada.
Aynen.
Oraya satacakmışız abi.
Un, un değirmeni.
Aynen aynen un değirmeni. Oraya satınca güzel para veriyormuş.
Tamam, un değirmenine o zaman biz bu mahsulleri götüreceğiz arkadaşlar.
Bizim arkadaşlardan biri yazmıştı.
Aynen. Onları
Artık e, yani abi e, en çok parayı veren yerlere satalım ya.
gözünü seveyim. Bu arada niye şu şurada yükseldi, bu burada yükseldi falan yok?
Ne yükseldi abi?
Hani ne bileyim böyle mahsuller falan yükseliyor ya Cem.
Ha aynen. E abi ne bileyim ben gözünü seveyim. Bozdular mı borsayı falan?
Olabilir kardeşim. Sen ilaçla bak fazla konuşma.
Ben ilaçlıyorum abi. Ben bir yandan muhabbetimi yaparım bir yandan işte aynen bir yandan da çalışırım.
<laughs> Çalışırım diyorsun yani.
Sıkıntı yok abi.
Evet. Şöyle bir devam edelim bakalım.
Güzel, bu üçüncü ekimimiz mi olacak? Yok, bu ikinci miydi, üçüncü müydü Cem? Üçüncü galiba.
İlki ekili gelmişti zaten.
Tamam, onu topladık. İkinciyi ektik. Şimdi üçüncü yani. O zaman ikinci ekim oluyor bu.
Aynen, ik aynen <laughs> ikinci Ekim abi.
Dur oğlum, mindfuck oldum şimdi. <laughs>
Aynen aynen ikinci Ekim'deyiz abi.
Aynen. Yok ya, iki Ekim'de değiliz abi, biz Şubat'tayız. Tamam ya, iğrenç bir espri.
Abi ben çıkıyorum. Ee, görüşürüz yarın falan.
<laughs> Görüşürüz. Skype'da soru işareti falan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, iğrenç bir espriydi abi.
Abi espri kategorisine bile sokmuyorum. Hadi bakalım.
Brrr, ben bile üşüdüm abi.
Ya abi yapma, bu kadar da olmaz yani.
<laughs>
Sen orayı da şey yap abi.
Tamam, burayı toplayacağım. Şu karşıyı da alacağım. Ulan bak şimdi çıkmış, görüyor musun?
Çıkmış mı?
Bu tarla bizimle oyun oynuyor ya.
Abi bırak hiç şey yapma ya.
Aynen, gıcık oldum. Bak şimdi kökünden söğüreceğim valla.
<laughs> Aynen kökünden şey yap.
Aynen. Taklacı seni.
Bir dakika, nerede çıkmış görünüyor ya?
Hemen karşında sağda.
Abi bende de görünmüyor işte galiba.
Hiçbir şey görünmüyor mu sende?
Ben de şu an bulunduğumuz yerde mi?
Hayır hayır, arkanda abi.
Şö- şöyle bakıyorum abi etrafıma.
Bak şimdi tam böyle içine gireceğim. Gel abi peşinden.
Dur dur, içine gir abi.
Tam buradayım şu an.
Abi yok, burası bende bomboş görünüyor.
Ciddi misin?
Vallahi bomboş.
Allah Allah. Bak şey deneyelim Cem. Bak şimdi şeyi al abi, biçer dövere.
Dur abi alıyorum.
Biçer dövere al bakalım ne yapacak.
Alıyorum geliyorum.
Orada bir çalıştır bakalım. Bak gerçekten merak ettim. Şimdi sen görmüyorsun ya.
Aynen. Ben de merak ettim ya.
Biçer döver de olacak mı? Bende ne görünecek, sende ne görünecek?
Bakalım. Oyun bug'a girmesin abi. O şey bilgisayarlar patlamasın. Ne taraftaydı orası?
Oyun bir anda böyle mindfuck geçirip kendini imha ediyormuş falan.
<laughs> Aynen.
Gel abi tam böyle karşıya gel. Dümdüz gel.
Tam önüm mü şu an?
Tamam, bir dur bakalım şimdi. Evet, çalıştır. Devam et bakayım. E alıyorsun işte.
Aa doluyor abi. Doluyor.
Aynen.
Bende ama bomboş. Hiçbir şey yok şu an orada.
<laughs>
Sadece dipleri sarı.
Evet, şu an aldın abi.
Aynen değil mi?
Aynen.
Olaya bak ya.
İşte görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Hayat bazen böyledir <laughs> falan diye.
Aynen. <laughs> Hayat dersi veriyormuşuz falan burada. Dur. Hop.
Hop abi.
Taklaya geleceğim.
Ama iyi iş çıkardık ya bak, bir tarlayı daha şey yaptık abi, hallettik en azından.
Aynen. Ee, en azından bir tarla mahsulümüz daha var. İkincisini de ektik arkadaşlar.
Aynen. Bu traktörü de yıkayalım abi, leş gibi olmuş.
Ya sen de başlama şimdi. Bak defileye mi çıkıyoruz kardeşim?
<laughs>
Biraz daha kirlensin, ondan sonra yıkayacağız abi.
Aynen.
Şimdi yıkama cihazına para veremem. Kusura bakma yani.
Para mı veriliyor ona?
E tabii canım.
Aa, boş ver ya, ne yıkayacağız abi gözü.
Zengin olunca yıkarız abi artık.
Aynen, zengin olunca yıkarız.
Aynen. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde elimizdeki mahsulleri satacağız. Bakalım ne kadar para elde edeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Bu arada Cem un değirmenine götüreceğiz dedi. Ancak sizin daha iyi fikriniz varsa <laughs>
<laughs> Bana inanmadı yalnız.
Abi.
Yok abi, inanmamaktan değil. Biz şimdi Uber Nubuz ya.
Aynen.
Şimdi gideriz abi, daha çok para alacağımız yerde daha az yere satarız. O yüzden düzenli bir şekilde gelişmek istiyorum. Videonun altına yorumlarda belirtebilirsiniz. E, muhtemelen un değirmenine satacağız gibi de görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.